Arkadaşlar Onur bana yardım ediyor. Yavaş yavaş yap. Evet, biraz daha. Biraz daha. Az daha. Yavaş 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 yavaş. Tamam tamam tamam. Tamam, bitti. Diğerini de yapacağız şimdi. Aferin Onur.
Anne niye bana bu tabağı verdin?
Çünkü sen onu yersin. Aç ağzını.
Hadi bakalım Onur, yemeğini ye. Yemiyorsun ama.
Olur yer.
Yesene.
Ya yedirmiyorum ben de. Ben de seni yedirmiyorum. Aç ağzını.
Ee, kim yedirecek?
Yemiyorsan yeme.
Bebek yedirir.
Yedirmiyorum.
Onur yesene.
Yedirmiyorum.
Yemeyecek mi? Aa, konuşmuyor musun sen? Niye yemiyorsun? Niye konuşmuyorsun?
Hayır, hayır, hayır. Hayır, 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 hayır.
Yesene. Dilini yutmuş Onur. Hoş geldiniz. Görüşürüz. Ana kapıyı kapatamadım. Ayakkabısını koydu, kapıyı kapatamadım.
Ya niye kapıyı yüzümüze kapatıyorsun?
Kapıyı kapat ama size kapatırım. Ayakkabı.
Hayır ya.
Hayır dur. Dur. Onur kapat. Onur elinize dikkat edin. Onur kapat. Kapatamadım, bırak bırak. Olmadı. O da o da ayakkabı koydu.
Onur, şimdi seninle bir şey yapacağız, tamam mı? Burada Devran'ın odasındayız. Onur'la Devran'ın odasını karıştıracağız. Hadi bakalım. Onur, hadi çekmecelerini aç. Devran okulda. Şimdi Devran, Onur'la Devran'ın çekmecelerini karıştırıyoruz. Oyun hamuru ve kitaplar. Diğerine de bak. Yine kitaplar. Başka dolaplara da bakalım. Buraya da bakalım. Gelin. Aç bakalım Onur. E burada da hep kitap var. Her yerde kitap var. Devran çok çalışkan çünkü. Burası kıyafet dolabı. Tamam, burayı kapatalım. E burada kıyafet dolabı. Dağıtmış dolabını. Onur, Devran odasında bir şey bulamadık. Oraya bakmıştık zaten. Onur'la Devran'ın odasını karıştırdık ama hiçbir şey bulamadık.
Onur ne yapıyorsun sen? Abur cuburları dolaptan alıyorsun.
Ne oluyor orada yine?
Abur cuburları alıyor dolaptan. Onur getir, nereye götürüyorsun abur cuburları? Onur yakala hayatım, yakala. Onur dedim. Su atar mısın? Tutacağım. Hop. İşte görüyorsunuz değil mi? Hayır, cezalısın Onur. Devran. Devran suyu elimde tuttum bak. Anne balkondan attı. Hayır, senin suyun var. Teşekkür ederim.
Hayatım bunlar burada dursun. Yarın çocuklara vereceğim, tamam mı?
Tamam hayatım, burada dursun Haribolar. Yarın mı vereceksin?
Evet, yarın vereceğim.
Tamam. Onur! Onur! Onur getir Haribo'yu, getir Onur.
Hey! Hariboları nereye götürdü?
Hayatım aldı gitti.
Aldı kaçtı.
Ne yapacağız?
Al gel hariboları.
Tamam. Devran, bu diş kimin? Hayır, kimin?
Onur'un.
Onur'un mu? Onur'un mu?
Mustafa hadi.
Şey, bir şey sorabilir miyim size? Bu diş kimin?
Bu da benimki burada.
Bakayım.
Benim değil.
Senin ama sana yakışıyor sanki. Bu diş kimin?
Benim.
Al bakayım. Çok güzel oldu. Aç. Hop. Onur. Sen dondurma yiyorsun ya. Sen şimdi orada kaldın, biz gidiyoruz. Görüşürüz Onur.
Ne yapıyorsun? Çocuğuma mı bırakıyorsun?
Hayır, arabaya dökülmesin dondurma.
Ya saçmalama, çocuğumu alır mısın?
Görüşürüz. Alamam, kusura bakmayın.
Hey, ne yapıyorsun sen?
Hepsini ben yiyeceğim.
Sen mi yiyeceksin?
Evet.
Onlar kimin biliyor musun?
Kimi?
Onlar Devran'la Onur'un. Ben seni şikayet edeceğim şimdi.
Hayatta vermem.
Görürsün sen.
Hayatta vermem.
Onur, Devran. Onur koş koş. Annen senin abur cuburlarını yiyor. Koş. Sen orada tabletle videolar izle. Koş Onur koş. Bütün abur cuburlar gidiyor. Koş koş koş.
Hayır vermem. Vermem.
Al al, Haribo'yu aldı kaçıyor. Oğlum diğerleri ne olacak? Al onları da al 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 al.
Hepsi benim. Bırak ya abur cuburları. Fındığımı bari bırak ya.
Eve geldim. Aç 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 aç. Onur ne haber, nasıl? Dur. Oğlum yavaş yavaş, ne yapıyorsun? Dursana Onur. Onur dedim, sakin dur. Çikolata ister misiniz Devran, Onur?
Hayır.
Hayır mı? Meyveli yoğurt ister misiniz?
Hayır.
Bu krakere ne dersiniz? Dondurma ister misiniz?
Evet. Evet.
Onur hazır mısın?
Sağ mı sol mu?
Sağ.
Limon.
Limon. Onur hazır mısın şimdi?
Evet.
Sağ mı sol mu?
Sol.
Su.
Aferin sana.
Hey, siz ne yapıyorsunuz? Bütün abur cuburları almışsınız, yiyorsunuz he?
Yakalandık. Yakalandık.
Bu abur cubur ne?
Ya video çekiyorduk da biraz da yiyelim dedik yedik.
Video mu çekiyordunuz? Bütün abur cuburları buraya dizmişsiniz ama.
Bir tane yedik ya, bir tane.
Arkadaşlar, Onur niye ağlıyor? Söyleyeyim mi? Onur niye ağlıyor söyleyeyim mi size? Arkadaşlar Onur şu sevimli köpekten korktu. Sen köpekten mi korktun?
Evet.
Bu köpekten.
Evet.
Oğlum bu sevimli köpek, nasıl korkarsın ya?
Tamam ağlama.
Onur sen merdivenden mi gidiyorsun? Arkadaşlar Devran'la birlikte biz asansöre bineceğiz şimdi. Bakalım Onur'u geçebilecek miyiz? Devran daha beşte asansör. Asansör gelmedi arkadaşlar. Biz de merdivenle gidiyoruz. Al. Bak Onur da atıyor bak. Al. Al bunu da. Ben bunu nasıl alacağım? Ben bunu ayıyı nasıl alacağım ayıyı? Devran. Nasıl alacağım? Ya nasıl alacağım ben bunu ya? Oğlum çocuk. Balkondan düşeceğim yemin ederim bak. Dur dur şu ayıyı alayım. Dur atma. Al daha atma. Aa ta nerede kaldı ya? Bak. Bu beni tartmaz ha. Atmayın. Zor attım ha. Tamam hadi bitti. Bitti bitti. Bak aşağı inerim ha. Hepinizi bununla, bununla kovalarım. Hadi bakayım. Herkes eve. Devran Onur eve. Devran aferin, çok güzel yapıyorsun. Ama suyu yavaş iç. Suyu yavaş iç. Onur hiç hocanı dinlemiyorsun. Kulağın hocanda olacak, tamam mı? Koçta olacak. Hep onu dinleyeceksin. Görüşürüz. Aferin, çok iyisin. Onur bugün hiç hocayı dinlemiyorsun. Tamam mı? Hocayı dinliyorsun. Koçu iyi dinleyin. Hadi bakayım.
Hayatım hangisi cips?
Tabii ki bu.
Bilemedin. Onur'a da soracağım bakalım şimdi. Onur bir şey soracağım. Hangisi Doritos cips? Uzaktan bak. Sen de bilemedin. Bu, bu. Bu cips değil, bu yastık mı? Yastık.